SketchUp'ta şu an modelleme yapacağımız modelleme tekniği arkadaşlar, iç mekanda iç mimar arkadaşlarımızın ve iç mekanda tasarım yapan arkadaşlarımızın gerçekten bir numaralı ders videosu olabilir. Çünkü neden? İç mekanda bazı modellerde organik forma kaçarken bazılarında ise bazı modelleme tekniğini kullanmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar kapak modelleri, mutfak kapak modelleri. Bu kapak modellerini dolaplarda, banyo dolaplarında, gardıroplarda, işte yatak odası dolaplarında hepsinde kullanabilirsiniz. Fakat kullanım şeklinde ufak ince ipuçları var arkadaşlar. Modelleme ipuçları var. Onları kullandığınızda gerçekten mükemmel iş yapacaksınız. Burada dolap kulpunu modellerken birkaç Fredo'nun birkaç pluginini kullanacağız. Sizler şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam biz Fredo'nun pluginlerini ücretsiz kullanamıyoruz. 2022 ve öncesini kullandığınız arkadaşlar zaten ücretsiz. Bundan birkaç video öncesine giderseniz kanalımızda onların nasıl yapıldığını ben sizlere ve hangi siteden indirildiğini gösterdim. Birkaç video öncesine gitmeniz yeterli arkadaşlar. 2022 üzerinden çalışırsanız da zaten çok rahat bir şekilde modelleme yaparsınız. Zaten SketchUp'ın sürümlerinin hepsi aynı arkadaşlar. Sadece 2024'te, 25'te ve 26'da çoklu sahnelerde, kalabalık sahnelerde çalışma performansının artması ile ilgili bir konu var. Şimdi burada biz kapak modelini nasıl modelleyebiliriz? İlk başta kapak modelini içeri alalım. Tabi ister bu resim olabilir, ister elinizde bir model olabilir veya karşıdan bir modele bakıyorsunuzdur. O olabilir. Fark etmez, hiç değişen bir şey yok. Aynı modelleme tekniği devam ediyor. Bakın şimdi buraya geldim. Windows'tan Model Info'ya geldim. Buradan kısımdan decimal, santimetre, santimetreye çevirdim. Şunu da santimetre yapalım ve kapattım. File'dan import diyorum. Burada tabi modelleme tekniğiyle beraber SketchUp'ın kullanım pratikliği de var arkadaşlar. Burada bazı pratik bilgiler de vereceğim. Bunları neden biz grup veya component yapmalıyız ve round corner'ı kullanırken bazı ince ipuçları var. Gerçekten çok önemli. Dersi sonuna kadar izleyin. Çünkü bu modelleme tekniğini izlediğinizde en sona kadar mükemmel bir şekilde diğer modelleri çok rahat şekilde çıkartabilirsiniz. Bakın şu kapak fotoğrafını aldım. Şimdi burada bakın Use Image As diyor. Image Texture ve New Photo Match. Şimdi imaj olarak aldığımda içeriye resim dosyası olarak gelir. Texture derseniz doku olarak gelir arkadaşlar. Şimdi ben imaj olarak bunu aldım. Burada aslında oran ve orantı aslında çok önemli değil. Ben daha sonra oranlama yöntemiyle, şuradaki mezro aracıyla oranlama yöntemiyle ben modelimi küçültebilirim. Benim için şu anki bu ölçek yeter arkadaşlar. Şimdi normalde siz bir resmi buraya getirdiğinizde bu aslında kaplama kütüphanesinde gözükmez. Bakın ince bir ipucu vereceğim burada. Çok önemli ipucu vereceğim. Normalde siz buradaki in model kısmına bastığınızda bakın burada görünmüyor bu model. Niye? Çünkü ben bunu tek resim olarak aktardığım için arkadaşlar bu grup olarak geldi. Bakın buna ben buradan explode dediğimde gördünüz mü? Bu artık buraya doku olarak geldi. Bunun önemi ne? Önemi şu. Ben bunu arka planda şeffaflaştırdığım zaman üzerinden çizim yaparak devam edebilirim. O yüzden böyle bir yöntem tekniği, modelleme tekniği her zaman SketchUp'ta kullanılan tekniklerden bir tanesi. Daha sonra Make Group dediğimde işlem bitmiş oluyor. Şimdi ben bunu top ekranında yukarıdan baktığımda View'den bakın Edit'ten Pardon, kameradan standarttan top ekranına geçtim. Ama hala paralel görüyorum ben bunu. Daha sonra kameradan buradan paralel kısmına geldim. Yani perspektif görüyordum. Paralele geçtim arkadaşlar. Daha sonra biraz yakınlaştım buna. Daha sonra bunu kayıtlı ekran görüntüsüne getirmek için sahneler kısmından artı simgesine bastım. Bakın artık bu kayıtlı ekran. Ben bunu neden böyle yaptım? Çünkü siz bunu kaydırdığınızda tekrar buraya bastığınızda, çift tıkladığınızda bakın ekran bozulmadan tekrar ana kısma gelecektir arkadaşlar. Burada böyle bir güzel bir yöntem var. Şimdi ben ne yapmam gerekiyor? Rectangle aracıyla artık bunun üzerinden çizim yapabilirim. Aslında çok basit bir yöntem. Sadece şu kısımlarda önemli ipuçları var arkadaşlar. Şu kısımlara bakın. Burada içte ve dışta kalma kısımları var ve bu kulpları modellerken bir modelleme tekniğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir modelleme tekniği. Burada kullanacağımız ufak bir plugin sizin hayatınızı kurtaracak arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi izlemeye devam edin. Bakın şimdi. Şimdi bunu ben buraya ekledim. Rectangle aracımı aldım. Yaklaştım iyice buraya. Bakın dış kısımdan şuradan geldim. Rectangle aracımla şuradan bir çizdim arkadaşlar. Bakın şuraya kadar geldim ve buraya kadar çizdim. Şimdi altta modelim görünmüyor. Üstte de bu model var. Şimdi buna da ben bir hafif bir kalınlık vereyim şu şekilde. Bu da işte 5 santim 10 santim gibi bir kalınlık olsun bu şekilde. Siz kendi kapak modelinize göre modelleyebilirsiniz. Benim buradaki amacım modellemenin nasıl yapıldığını göstermek. Şimdi bunu geldim. Hepsini seçtim. Make Group, Make Component diyeyim arkadaşlar buna. Şimdi buradaki komponentin özelliğini de anlatayım isterseniz. Buraya gelmişken diyelim ki işte yani modern veya işte klasik bir kapak modeli olabilir. Biz buna modern kapak modeli diyelim. Kapak modeli. Buraya da değerlerini yazabilirsiniz. Create dedim, kapattım. Bunun önemini birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Burada bir önem var çünkü komponent olmasındaki bu kapak modellerinden zaten sizde 10 tane, 15 tane, 20 tane varsa zaten model komponent olmalı arkadaşlar. Onun da önemini birazdan göstereceğim. Şimdi kaplama kısmına geldim. Buraya geldim arkadaşlar. Burada bir tane şunu aldım ve şunun üzerine attım. Şöyle gelsin. Şöyle yapalım. Şu şekilde açık bir model olsun. Bakın şöyle yaptığımda da artık modeli üstten gördüğümde de bunu da şeffaf yapıyorum ki alttan modeli göreyim. Aslında bir tablo hazırlıyorum burada arkadaşlar. Alttaki model de şeffaf, opasiteli. Üstteki de opasiteli. Aslında alttakinin opasite olmasına gerek yok. Üstteki opasite olsa alttaki resmi görsek yeterli bize. Tekrar sahne 1'e gittim arkadaşlar. Bakın buradan bu şekilde buraya gelmiş olduğum. Şimdi ne oldu? Ben aslında şablonum hazır artık. Bundan sonra artık çizim yapmaya başlayabilirim. Şimdi geldim, yakınlaşıyorum. Bakın çift tıkladım. Offset komutunu aldım. Bakın burada bir işlem var. Sonra burada da bir işlem var. Arada şu ince bir çıkıntı var ya, onu yaptık arkadaşlar. Geldim şuraya. Şöyle bir çıkıntı. Daha sonra şöyle bir çıkıntı. Şu var. Şunu aşağı indirdiğimde bu çıkacak. Burada da bir işlem var. Şimdi bunları bir unutmadan yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada ben Push pull aracımı aldım. Şu kısmı aşağı doğru biraz indirdim. 0.5 olsun. 0.5'te burayı indirdim arkadaşlar. Ve şu kısımda tabii daha fazla bir inme söz konusu olacak. Şimdi tekrar sahne 1'e gittim arkadaşlar. Şimdi bu kısımdan isterseniz bunları en sonda yapabilirsiniz. Hiçbir sorun değil. Şimdi shift komutunu aldım. Bakın şurada, şurada ve şurada aslında gölgeler var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Çünkü şu kısmın aşağı doğru bir inmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu kısım var, şu kısım var. Bu kısımlar aşağı doğru ineceği için burada bir pah kısmı oluşturacak arkadaşlar bize. Tabii bunu indirirken biz farklı bir komut kullanacağız. Bakın şimdi ben bunu şuraya geldim. View'den de kameradan da perspektif kısmına geçtim arkadaşlar. Şurada bakın şu kısım 1 santim aşağı doğru move komutunu aldığımda, yani move komutunu, taşı komutunu aldığımda alt tuşuna basıyorum arkadaşlar. Alt tuşuna bastım. Herhangi bir yerden aşağı doğru arkadaşlar eksende 1 santim indim. Bakın. Şimdi şöyle tam inmedi. Şöyle yapalım. Bu aslında bevel'lı pah kırma anlamına geliyor arkadaşlar. Bevel'lı pah kırma aslında şu anlama geliyor. Hem içeriye doğru bir pah kırarak aşağı doğru in anlamında bir işlem. Şunu aşağı doğru indirelim. Bakın buradan tam belli oldu. 1 santim aşağı doğru indim arkadaşlar. Bunu aslında içe dışa pah kırarak indirmiş oldu bunu. Bakın burada görüyor musunuz? Buradaki pah noktası ve buradaki pah noktası belirgin hale gelmiş oldu. Çok güzel bir yöntem aslında. Aynı yöntemi burada da yapacağız. Tabii burada da şöyle bir şey var. Yani bunu yaparken şuradaki kırılma noktalarını ayarlamanız önemli arkadaşlar. Yani bakın burada da aynı şey var. Şimdi burada da şimdi şu ve şöyle bir kısımdan yine şöyle yaptığımızda move komutuyla bunu tekrar mavi eksende şöyle aşağı doğru getirelim. Alt tuşuna basıyorum. Şöyle alt tuşuna basmadan pah kırmaz. Yine 1 santimlik bir pah kırarak oradaki detayları ortaya çıkarmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi geldim. Tekrar sahne 1'e geldim. Bakın kayıtlı olan sahnemize geldim. Bakıyorum burada nelerimiz var. Bakın burada bir de şey var. Şu kısım var. Yani burada aslında yukarı doğru çıkan bir kısım var. Şurada dönen resim tam belli olmuyor ama şurada dönen bir kısım var. Aslında biz dönen kısmı şurada yapmışız. Şöyle olacak. Şu kısmı modele girdim arkadaşlar. Şu kısmı aldım. Şu kısmın biraz daha yukarıda olması gerekiyor sanırım. Şöyle yapacağım. Bakın. Şöyle yapalım. Şu alttaki kısmı hide diyelim. Şunu view'den, kameradan perspektif diyorum. Ve şunu da save diyelim. Dolap kapağı diyelim. Kaydettim. Şimdi alt tuşuyla yapılan işlemler arkadaşlar aslında bevel'lı pah kırma. Yani bevel'lı pah kırma dediğimiz olay şu. İçten ve dıştan bakın şöyle buradan ve buradan içe doğru bir pah kırma yapıyor. Aslında bizim en çok kullanacağımız noktalardan bir tanesi bu. Mutfak dolaplarında veya diğer dolaplarda bunu kullanabilirsiniz. Tekrar bunu net olarak görmek için şuradaki edit kısmından şunu bir Kapatalım arkadaşlar. Bakalım ne durumdayız. Evet, şurada bir durumumuz var. Aslında şuradaki bir ince ayrıntı var. Şöyle olması lazım bu kısmın. Şöyle yapacağız. Ve bu kısımda şu kısım birazcık yukarıda arkadaşlar. Şu şekilde. Şu kısımda aşağıda şöyle bir detay var orada. Onu da böyle yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Tabii bunları round corner'a kırma yaptığımızda arkadaşlar, kırma işlemi yaptığımızda bu kısımlar bu şekilde keskin olmayacak. Yani şu kısımlar da öyle ve bu kısımlar da öyle. Bunlar etrafı dönerek bir pah kıracak. Birazdan göstereceğim. Dediğim gibi round corner'la ilgili videoları ve round corner'ın ücretsiz kullanımı veya Fredo pluginlerin ücretsiz kullanımları, bunlar birkaç video öncesinde arkadaşlar nasıl kullanacağınızı ve hangi siteden indireceğinizi ben anlattım. Onları özellikle SketchUp'ın eski sürümlerinde 2022'ye kadar olması lazım arkadaşlar. 2022'ye kadar ücretsiz verildi. Ondan sonra ücretli yapıldığı için siz 2022 kurup onun üzerinden devam edebilirsiniz. Böyle bir ipucu söz konusu. Şimdi geldim ben buraya. Dolap kapağım bitti sayılır. Tabii round corner'la bunları etrafını dönmem gerekiyor. Bakın round corner aracı bu arkadaşlar. Bunu da bir save edelim arkadaşlar. Bakın şimdi şuraya geldim. Şu üst kısmı kapağı round corner çizdim. Bakın burada 0.2'lik bir pah kırmışım ben. Pah kırma yönteminde önemli bir kısım var. Generate geometry dediğiniz arkadaşlar. Bakın kırdı burayı. Yalnız burada şöyle bir şey var. Bakın pah kırdı ama arayı kapattı. Pah kırdıktan sonra mouse'unuzla orta kısma gelip işaretliyorsunuz. Bakın şu kısmı delete komutuyla siliyorsunuz. Bakın sildim. Görüyor musunuz? Şu kısmı pah kırdı ve yumuşak bir alan oluşturdu. Birazdan o alanın nasıl göründüğünü göstereceğim. Şimdi şu kısmı da seçiyorsunuz. Bakın çift tıkladım. Round corner'ı seçtim. Yine Generate Geometry diyorsunuz. Yine select komutuyla bakın şuradaki kısımları seçiyorsunuz. Yine aynı şekilde bunlar render'da gerçekten çok güzel görünür. Çünkü bu kadar keskin bir yüzey normal gerçek hayatta yoktur arkadaşlar. O yüzden bunları seçerek buradaki pah kırma yöntemlerini yapıyorsunuz. Üzerine kendi soft to smooth olarak bir dönüş yapıyor. Dönüşün nasıl olduğunu birazdan göstereceğim. Buradan round corner'ı yine tıklıyorsunuz. Generate Geometry diyerek bunları şuradan silmeniz gerekiyor. Boşluğa tıklayın. İşaretli kısım zaten böyle işaretlenecektir ve silin arkadaşlar. Şu şekilde yine round corner'la bu kısmını kapattık. Bu kısım gerçekten, yani bu kısımların yumuşatılması gerçekten çok önemli bir kısım. Aslında bu kısmın önemi şu arkadaşlar. Onu da anlatacağım birazdan. Şimdi onları size göstereyim nasıl bir kırılma olduğunu. Bakın hatta rengi biraz açalım şu şekilde. Şöyle yapalım. Dolap kapağımız bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Bakın View'den Hidden Geometry'yi açtığımda bakın görüyor musunuz? Çok klas bir şekilde buraları round corner'la kendisi soft to smooth yapmış oldu. Şimdi arkadaşlar siz render programlarında aslında gölge çok önemlidir. Bakın buradaki mantığı anlatayım size. Gölge çok önemli. Gölgenin düştüğü yer aslında daha soft and smooth görünür. Soft and smooth görünmesi için, yani daha yumuşak bir kaliteli yumuşak bir gölge gözükmesi için bu kısmın Round corner'la soft and smooth haline getirilmesi gerekiyor. Biz soft and smooth haline getirdiğimiz için render hesaplamasında ışık burada daha yumuşak, daha soft görüneceği için bize daha kaliteli bir yöntem verecekler arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir kısım. Bunu round corner'la yapmak bizim için gerçekten çok önemli. Hidden geometriyi kapattım. Bu şekilde gördüğünüz gibi halletmiş oldum. View'den, Edit'ten Unhide All diyerek buradaki kapağı modeli, alttaki modeli çağırmış oldum. Bunu bakın dışarı çağıracağım. Şuradaki kapak kulpunun modellemesini göstermek istiyorum. Gerçekten zevkli ve keyifli bir model kısmı burası arkadaşlar. Bizim normalde kullanacağımız bakın Fredo'nun şu Curve Loft eklentisini kullanacağız. Bu kalsın burada. Bakın şuradaki kısmı kullanacağız. Şimdi kapak kulpu için bakın şurada bir altta bir tabla var. O tabloyu ben rastgele şöyle çıkarmak istiyorum. Bakın şöyle bir tabloyu çıkardım burada gördüğünüz gibi. Daha sonra bakın şurada da bir şey var ama ben onu şu şekilde modelleyeceğim yüzeye bir taşıyayım arkadaşlar. Şöyle aldığım, şöyle şurada kalsın bir. Getireyim bir. Ha, tabii şey var, bu altta olduğu için bu üstte şöyle yapalım biz. Orada kalsın, onun üzerinden gidelim. Daha sonra oraya taşıyalım. Bakın şimdi bunu modellemiş olduğum, çizmiş oldum. Şimdi bunun orta noktasından bakın orta noktasından şöyle gelelim. Center'dan aldım arkadaşlar. Ne kadar çıksın? Bu 10 santim mi? 10 santim fazla olabilir. 5 santim çıksa yok, 10 santim çıksın. Buradan 10 santim yukarı çıksın. Bu kısımda nereden baksanız 10 santim var. Bükülme kısmına kadar 10 santim görünüyor. Şimdi ben buradan bakın şimdi ben bunu soft and smooth olarak buraya döndürmek için, yani soft bir dönüş yaptırmak için arkadaşlar arch komutuyla şuradan şuraya bir arch attım bakın. Şurada mavi eksende çift tıklıyorum. Buraya bir şey attı. Çizgi attı. Normalde kesmesi lazım ama ben burada çizgi attığım için kesmedi. Ben kendim manuel olarak bunu keseyim. Bakın buradan kapatayım. Burada soft and smooth bir dönüş olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ekranı döndürdüm. Bakın ben bunu aslında böyle alıp buraya döndüreceğim. Ama döndürürken buraya yuvarlak bir daire atmam gerekiyor. Yuvarlak daire atarak onu ayarlamam gerekiyor. Bakın burada ne kadar bir modelleme tekniği gördük arkadaşlar. Bakın şimdi bunu aldım. Şuradan şöyle bir 1.7 olabilir. Bakalım buradaki görüntüye nazaran şuradaki görüntüye biraz daha büyük olabilir ama olsun, böyle kalsın. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bakın kontrolle bunu seçtim. Çift tıklayarak hepsini seçtim. Çift tıklayarak bunu seçtim. Hepsi seçili arkadaşlar. Curve Loft'un ortasındaki kısma bastım. Bakın gördünüz mü? Bana burada aslında kulpun şuraya kadar olan kısmını oluşturmuş oldu. Şimdi burada güzel bir modelleme tekniği yapacağız. Şimdi burada bakın eğişlerle beraber yüzeyi kapatmış, gördünüz mü? Çizgilerle beraber çok güzel bir yüzey kapatma yöntemi yapmış. Şuradan da isterseniz oradaki aralığı artırıp azaltabilirsiniz ama çok gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Şuradaki OK tuşuna bastığınızda artık modelin buradaki kısmı oluşturmuş oldu. Biz modelin alt tablasını buraya birleşim kısmını yapacağız. Burada da ufak bir oyun yapacağız arkadaşlar. Bakın bir de Üçüncü veya dördüncü bir ipucu vereyim. Aslında ipuçları çok fazlalaştı. Gördüğünüz gibi modelleme yaparken aslında ortaya çıkıyor. Çünkü modelleme yaptıkça diğer bir modelleme kısmında devreye girmiş oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu kendi arasında komponent. Çift tıklıyorum. Burası ne? Reverse yüzey, ters yüzey. Kesinlikle SketchUp modellerinizde ters yüzey barındırmayacaksınız. Neden? Ters yüzey olduğu zaman ben bunu render motoruna attığım zaman bu gözükmez arkadaşlar. Gözükmez. Görünmez gelir yani, öyle söyleyeyim. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Sağa tıklıyorsunuz. Reverse face dediniz ve ne oldu? İşlem bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beyaz yüzeye gelmiş oldum. Daha sonra buna bir renk ataması yapacağız. Tabii detaylandırmamız gerekiyor. Bakın hem şurada, yani şurada da olabilir. Bakın şimdi şuraya modele girdim arkadaşlar. Ben push pull'u aldım. Kontrol tuşuna bastım. Pardon, şöyle yapalım. Şuradan gidelim. Bakın şundan gidelim. Şu benim daireye geldim. Daireye kontrole bastım arkadaşlar. Şuradan bir çoğalttım. Bakın şuradaki kısmı yapacağım ben birazdan. Şimdi buradan da bir çoğalttım. Şuraya geldim. Gene kontrole bastım. Her kontrole bastığımda bakın bir çizgi atıyor. Neden çizgi atıyor? Ben neden çizgi attırıyorum buraya? Çünkü ben şuradaki kısımla oynamak istiyorum arkadaşlar. Bakın bu kısmı seçtiğimde, çift tıkladığımda, scale komutunu aldığımda bakın gördünüz mü? Buraya ben şöyle bir yüzük atmış oldum buraya. Şu yüzüğü yapmış oldum, gördünüz mü? Ve buradan artık ben bunu şu kısımdan çoğaltabilirim. Yani uzatabilirim yani şu kısmı. Geldim. Mesela bunun ortasına kadar, şuraya kadar mesela uzattım diyelim. Burada ne yapmışlar? Bombe yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Bombeyi de yapabiliriz. Şöyle yapalım. Çift tıklıyorum. Scale'e bastım. Kontrole basılı tutuyorum. Bakın şöyle bir bombe yaparak burada bir bombe yapmış oldum. Bunu da tekrar buraya kopyaladığımda otomatik olarak orada çıkmış oldu. Şurada bir yüzük daha varmış ama onu oraya girmeyelim. Yani çünkü artık model yaparken burada bir kesim noktası, burada bir kesim noktası oluşturmamız gerekiyordu. O yüzden şu an çizim bayağı bir uzar o şekilde. Hepsini seçiyorum. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Şunu hide diyelim. Pardon. Şöyle şunu hide diyelim. Şunu alalım. Bunu explode dedim hepsini arkadaşlar. Şuna da hepsi explode'lu bakın. Şöyle make component diyorum. Create dedim arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi diğer tarafı kopyalama yapmadan önce şu alt kısmı bitirelim. Çift tıklıyorum. Alt yüzeye geldim. Offset komutunu aldım arkadaşlar. Şu şekilde yukarı doğru çıkardım. Şimdi bakın normalde görüyor musunuz? Dışlarda bir aslında şey var. Kare kare bir yöntem var. Ben etrafın daha smooth olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden Edit Info'ya geliyorsunuz. Bakın şuradaki 24 olan kısmı 60 yapın. Bakın soft smooth oldu. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel görünüyor. Bunu da push pull'la aşağı doğru şöyle 0.5 santim aldım. Aslında o birleştiği kısmı yapmış olduk. Resimde görünmüyor ama böyle bir kısım yapalım. Onu da move komutuyla aldım. Buraya bıraktım arkadaşlar. Scale komutu şu orta kısımdan tutup -1'e kadar getirirseniz Tam mirror olur. Daha sonra bunu getirdiniz buraya. Şu kısımdan tuttunuz ve şuraya birleştirdiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Daha sonra bunları explode dedim ve tek komponent haline getirdim arkadaşlar. Kulp diyelim. Kulp yaptım. Create haline getirdim. Bu komponentin özel bir kısmı var. Onu göstereceğim. Özellikle onu unutturmayın bana arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir kısım. Bakın bunu da almış oldum. Buraya geldim. Bundan bir tane kopyalayacağım. Kopyaladım. Bunun rengini ne yapalım? Rengi şöyle bir şey olsun. Rengini siz değiştirebilirsiniz. Ben rastgele bir renk belirliyorum arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra bunu da move komutuyla şu kısımdan tuttum. Şu kısımdan tuttum arkadaşlar. Şuraya bırakalım. Bakın şöyle. Bunu bir üstten bakalım tam orantılı mı? Evet, baktığınız gibi şöyle biraz daha aşağıda kalsın şöyle. Evet. Şöyle yaptığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse birebir olarak kapak fotoğrafını, kapak modelini çıkarmış olduk. Buradaki önemli olan kısım alt tuşuna basarak move'la aşağı yukarı yapmak. O çok önemli bir kısım arkadaşlar. Tabii şöyle yapalım. Bir de renk çalma olayı var. Rengini çalalım bakalım bunun, bakın. Şöyle geldim, şuna işaretledim. Edit kısmına geldim. Şuradaki görüntüdeki rengi alalım. Geldim buraya arkadaşlar. Bakın bunu aynısını almış oldum. Daha sonra şunu seçmiş oldum. Edit'e geldim. Şuradaki görüntü, monitör görüntüsüne tıkladım. Şu rengi alsam biraz daha koyusunu alalım. Şöyle alalım. Evet, şuradan alalım isterseniz biraz daha açık olsun. Evet, bunu da almış olduk. Şuradan bakın aynısını çıkarmış olduk arkadaşlar. Neredeyse aynısı çıkmış oldu. Şimdi burada ben bunu yaptım fakat bunu yaptıktan sonra diğer projelerimde nasıl kullanabilirim? Gerçekten çok önemli bir kısım arkadaşlar bu. Şimdi bu model mesela kapak modelini şöyle View'den kameradan da perspektif kısmına geçelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bu modeli ben nerede kullanabilirim? Şuradaki biraz mesafe çok olmuş gibi görünüyor. Onu isterseniz scale komutuyla şöyle orta kısımdan şöyle hafiften basabiliriz. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Daha randımanlı, daha estetik durabilir. Evet. Şimdi komponentlerin bir özelliği vardı biliyorsunuz. Bakın şimdi hide diyelim buna. Şunu da alalım. Make component haline getirelim. Make component'in bir özelliği vardı. Bakın bu komponent oldu. Ben tekrar seçtim. Tekrar komponent haline getirdim. Neden? Şimdi kapak diyelim buraya. Kapak işte kaça kaçsa işte 60'a 120 atıyorum veya 40'a 60 atıyorum. Yani çok da siz kendinize göre bir ayar yaparsınız bunu. Yaptım diyelim bunu. Şimdi şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bakın şu mezra olayı var. Mezra olayıyla bakın şunu geldim çizdim buraya kadar. Ne diyor burada? 220 diyor. Mesela buranın 40 santim olmasını istiyorum ben. Buraya tıkladım ve klavyeden 40 dedim. Enter'a bastığımda bunu diyor ki buna göre küçülteyim mi diyor. Evet diyorum. Yes diyorum. Küçülttü. Bakın 40 santimlik bir kapak yapmış oldu arkadaşlar bana. Getirdim ben. Bu şekilde 40 yaptım. Bakalım bu taraf kaç olmuş? Burada aldım. 60 olmuş. Evet, gayet güzel. 40-60 bir kapak olmuş. Şunu da bir silelim.
Bunu ben farklı arşivimde kullanmak istiyorum veya farklı dosyalara aktarmak istiyorum diyelim örnek olarak. Şimdi bunu ben component olarak yaptığım için arkadaşlar component'in bazı özellikleri var. O özellikler buraya devreye giriyor direkt olarak. Ne gibi? Sağ tıklıyorum, Save as diyorum. Bak Save as dedim, yes dedim. Buraya geldim. Belgelerimin altında hemen klasör oluşturuyorum. Dolap kapak modelleri 40'a 60 zaten isim de vermiştik. Kaydettim ve buraya koydum. Diyelim ki bunu silelim arkadaşlar. Bir dosya açtım diyelim otomatik olarak. File'dan import'a geldim. Şunu SketchUp olarak seçtim. Dolap kapak modelleri geldi. Import dedim. Bakın arkadaşlar buraya çağırmış oldum. Gördüğünüz gibi bunlardan böyle yan yana çağırarak 3x diyelim. Gördüğünüz gibi dolap kapak modellerini oluşturmuş oldum. Gayet randımanlı ve klas bir modelleme tekniği yaptık. Bu modellerde zaten siz render aldığınızda gerçekten mükemmel şekilde çok kaliteli render çıkacaktır. Çünkü modelleme tekniği hepsinde aynı devam eden bir süreç arkadaşlar. Yani şurada farklı bir resim çağırsam buraya, mesela şuradan bakın şurada JPEG dosyasını çağırayım. Masa üstünden dolap kapakları kısmına gideyim. Burada örnek bir resim daha vardı arkadaşlar. Mesela import diyelim. Şöyle bir çağırdım şunu. Yine aynı şekilde burada da siz line'la, yani burada spline komutuyla burada dönüş yaptırırken arkadaşlar, şöyle dönüş yaptırırken bunların üzerinden giderek çizim yapmanız gerekiyor. Burada şöyle çizimler yaparak bunların üzerinden gitmeniz gerekiyor. Aynı işlemleri, aynı komutları burada uygulamanız gerekiyor. Eğer isterseniz böyle bir organik kapak modelini de modelleyelim derseniz arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Onu da modelleyerek video haline getirebilirim. Aynı mantık devam ediyor ama isteyen vardır. Belki takılan organik modellerde takılan kısımlar vardır. Takılan arkadaşlarımız vardır. Yorum kısmına yazabilirsiniz. İç mekanda, iç mimaride bu şekilde, iç tasarımda, kapak modellerinde bu şekilde bir modelleme tekniğini göstermeye uygun buldum arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir kısım. Derslerimizi takip edip yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü önemli modelleme artıları ve önemli modelleme kısımları var. Adeco kullananlar var, kullanmayanlar var. Kullanmayanlar, SketchUp'ta modelleme yapanlar bu şekilde bir modelleme tekniğiyle kendilerini geliştirebilir arkadaşlar. Gerçekten Fredo'nun pluginleri çok zevkli ve eğlenceli. Bakın şuradaki kapak kulp modelini çok klas bir şekilde yapmış olduk. Biraz scale yapınca biraz form bozulmuş ama yine de organik modeller üzerinde çok güzel çıkarımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yazarsanız ve beğenirseniz arkadaşlar bu videonun daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Gerçekten YouTube'un sisteminde Siz bir video izlediğinizde ve beğeni ve yorum attığınızda aslında farklı bir insana fayda sağlamış oluyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Bu şöyle çalışıyor. YouTube'un algoritması beğeni ve yorum atıldığı zaman videoyu arkadaşlar, o videoyu sizle ilgili çalışan arkadaşlarınıza bunu öneriyor arkadaşlar. Önerme sonucunda siz de aslında farklı bir arkadaşa, farklı bir insana fayda sağlamış oluyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir algoritma sistemi. O yüzden videoların beğenilmesi ve yorum atılması çok önemli. Kanalımızı ilk defa izleyenler için abone olurlarsa kanalımıza yeni gelen faydalı ve faydalı içeriklerden haberdar olabilirler arkadaşlar. Ben Ufuk Şen. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.